Ah, mülakat! Şu üç hecelik kelime bile insanı geriyor, değil mi? Sanki hayatımızın özeti o kısa sohbete sığacakmış gibi bir baskı var. Karşınızda kravatı milimetrik düzgünlükte, gülümsemesi cetvelle çizilmiş bir insan kaynakları müdürü. "Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?" diye o meşhur soruyu soruyor. Ve hup, beyninizdeki bütün dosyalar bir anda 44 not found hatası veriyor. Sanki daha dün annenizden "ekmek al gel" diyen çocuk değilmişsiniz de bir anda holding CEO'su gibi konuşmanız bekleniyor. Panik yok, derin bir nefes alın. Ben yani Sonat, bu yollardan çok geçtim. O bekleme salonlarında dergi karıştırır gibi yapıp aslında içimden dualar ettiğim, ayakkabım yeterince parlak mı diye kendimi yediğim günleri hatırlıyorum. Bazen öyle anlar oluyor ki sanki bir tiyatro sahnesindeyiz ve rolümüzü unutmuşuz. Ama inanın bana, bu işin de bir raconu, bir matematiği var. İşte bu yüzden buradayım. O mülakat odasının kapısını acaba ne soracaklar endişesiyle değil, ben hazırım özgüveniyle çalmanız için. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Savaşa gider gibi değil ama hazırlıklı ol. Araştır, not al, hazır gel. Şirket ve işveren hakkında mutlaka önceden bilgi edin. Şirketteki son gelişmeleri ve haberleri takip et. Bu sana avantaj sağlar. Sektörel dergiler, podcastler ve analizlerle sektörü yakından takip et. Görüşmeye asla geç kalma. Zaman yönetimi profesyonelliğin göstergesidir. Kendi kendine soru cevap egzersizleri yap, prova özgüvenini artırır. Dış görünüşüne özen göster. İlk izlenim için ikinci şans yok. Düz ve dik otur, bu kendine güvenin ilk sinyalidir. Sesin net ve kararlı olsun, söylediklerin daha etkili olur. Göz teması kur, bu hem güven verir hem de iletişimini güçlendirir. Sorulara hemen cevap verme, kısa bir duraksama daha iyi yanıtlar getirir. İş ortamına uygun bir dil kullan, sektör terminolojisini göster. Böylece profesyonelliğini ve konuya hakimiyetini ortaya koyarsın. Kendin ol, doğal ol, en iyi sonuçları böyle alırsın. Mülakat, kendini en iyi şekilde tanıtma fırsatındır. Kariyer hedeflerini ve işi isteme nedenlerini net ifade et.
Arkadaşlarınla mülakat simülasyonu yap, gerçek geri bildirim gelişmeni sağlar. Sık sorulan soruları derle, yanıtlarını hazırla, bu özgüven kazandırır. Görüşmede sadece patronu değil, herkesi etkilemen gerektiğini unutma. Görüşme öncesi derin nefes al, birkaç dakika kendine zaman ayır. Ellerini masada tut, gereksiz hareketlerden kaçın. Olumsuz ihtimalleri düşünme, pozitif kalmak daha iyi sonuç getirir. Profesyonel ve resmi bir dil kullan, samimiyeti abartma. Gülümsemeyi unutma, en soğuk ortamı bile ısıtır. Takıldığın sorular olabilir, önemli olan devam edebilmek. Eski işyerlerin hakkında olumsuz konuşma profesyonel durmaz. Kendini fazla övme, alçak gönüllülük güçlü bir araçtır. En güçlü yanlarını vurgula, bunun için oradasın. Zayıf yönlerinden mecbur kalmadıkça bahsetme. Kişisel, profesyonel olmayan konulara girme. Görüşme öncesi fazla kafein alma, ellerin titremesin. Kısa ipuçları için kısa videoları takip et. Detaylar kanalımda. Ve işte böyle. 30 altın kural. Bunlar roket bilimi değil, sağduyu ve hazırlık birleşimi. Mülakatlar korku tüneli olmak zorunda değil. Onları kendinizi ve katacağınız değeri sergilediğiniz bir sahne olarak görün. Karşınızdaki de bir insan doğru ekip arkadaşını arıyor. Bu sadece bir iş görüşmesi, olmazsa başka bir kapı açılır. Her deneyimden ders çıkarın, bu kuralları kontrol listesi gibi kullanın. Zamanla alışkanlık olacak ve mülakatlar daha kolay gelecek. O kapıdan içeri girdiğinizde "ben hazırım" mesajını tüm varlığınızla verin. Her pozisyonu alacağınız garanti değil ama en iyi sizi sunacağınız kesin. Kısa videolarda en can alıcı kuralları paylaşıyorum, detaylar kanalımda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şans.